Herkese merhaba. Bu videoda size Tekla'nın dosyalama mantığının nasıl olduğunu anlatacağım. Bir önceki videodan hatırlarsanız yeni bir dosya açarak Tekla'da çizime başlıyorduk. Normalde biz bir önceki videoda buraya ders bir dedik. Hemen öyle isimlendirdik geçtik. Ama siz çalışırken isimlendirme şu şekilde yapın. Bir kere bir projenin bir proje numarası olur. Mesela sıfır sıfır bir ya da iki bin yirmi ikinin işte otuzuncu projesi. Biz de şöyle yapalım. iki bin yirmi ikinin birinci projesi olsun. İsmi de Lesson bir olsun ve revizyon numarası her zaman yazın büyük harfle R sıfır sıfır. Yani ilk e, çalışmamız. Eğer bir revizyon olursa revizyon bir diyeceğiz buraya. iki, üç diye gidecek. Tekla Structure Models klasörünün içerisine bunu zaten kaydediyor. Buradan değiştiriyorsunuz demiştik. Şimdi biz buradan bir create diyelim. Lesson bir dosyamız açıldı. Burada üst tarafta zaten yazıyor. Bu arada kullandığım Tekla iki bin yirmi bir. Tekla Structure C, Tekla Structure Model yirmi iki sıfır sıfır bir Lesson bir Revizyon sıfır sıfır. Dosyanın ismi üst tarafta yazar. Burada bizim AutoCAD'den sonra Solid'den diğer programlardan aşina olduğumuz tek bir dosya üzerinde çalışma mantığımız vardı. Neydi? Yani bir tane AutoCAD'de bir çizim açarsanız Drawing bir olarak ve bir tane dosya oluyordu. Dosyanın üzerinde D W G uzantısı istediğiniz gibi çalışıyordunuz. Ama Tekla'da öyle değil. Tekla bir model açtığınızda klasör açıyor size. Bir tane dosya dosya açmıyor. Klasör açıyor. Klasörün içerisinde çalışıyoruz. Şimdi bu klasöre nereden ulaşıyoruz? Bu klasörün yolu burası aslında. İsterseniz buradan gelip e, şeyden dosya gezgininden gidebilirsiniz. Ama Tekla'nın içerisinde şurada Open Model Folder diye bir şey var. Open Model Folder yani model klasörünü aç. Bunu tıkladığımız bakın bilgisayar, sistem C, Tekla Structure, dosyanın ismi, şöyle geri gelelim. Bütün yaptığımız şeyleri, yeni kayıtları, yeni modelleri hep buraya tek tek kaydedecek. Burada bu klasörün içerisinde bizim çalışma, çalıştığımız klasör bu bu arada. Yani bizim modelimiz bu klasörün içerisinde. Bu klasörün içerisinde ilk açtığımızda Tekla bütün şunları kendisi otomatik olarak atıyor. Bizim ana dosyamız ise şu. D B bir uzantılı dosya. Bu dosya üzerinden biz çalışıyoruz tamamen. Ee, biz diyelim ki bir imalat resmi falan yapsak buraya Tekla otomatik olarak bir tane daha klasör açacak. İsmi pilot files olacak. Bütün imalat resimleri de pilot files'in içinde olacak. Bir tane rapor oluşturursanız, mesela şu an burada rapor var mı? Herhangi bir rapor yok. Şimdi örnek gösterelim. Biz buraya gelelim. Bir tane kolon koyduk. Bu kolonu bir kere tıkladık. Bu kolondan drawing bölümünden report kısmında bir tane malzeme liste alalım. Malzeme list create from diyelim. Burada malzemesini H dört yüz vesaire bir şeyler verdi. Kapatalım bunu. Şimdi biz tekrar buraya gelelim. Bakın buraya report diye kendisi otomatik tane klasör oluşturdu. dokuzu üç geçe. Şu an saat dokuzu üç geçiyor. Report bunun içerisinde de bizim malzeme listemiz var. Burayı anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi sizde neler olabilir onu söyleyeyim. Şimdi do-, siz Tekla'yı ilk kurarken, kurarken C'nin içine Tekla Structure Models klasörünü kur demediyseniz C'nin içerisine Program Files'ın içerisine kur dediyseniz sizde ne olacak? System C Program Files Tekla Structure olacak burası. Ya da eğer siz Browse'tan başka bir yer gösterdiyseniz orası olacak. Zaten siz Open, Open Model Folder dediğinizde burada ne olacak? Siz dosyanın klasörü, model dosyanız neredeyse, model klasörünüz neredeyse zaten otomatik olarak oraya gidiyorsunuz. Evet, Tekla'nın dosyalama mantığı bu şekilde. Sonraki videolarda görüşmek üzere.